Selam herkese, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Doğa Akdoğan. Videoya geçmeden önce bugün üç Eylül Salı ve benim doğum günüm. Artık on dokuz yaş oluyorum. Ee, bir doğum günü mesajınızı yorumlara bekliyorum. Bugün ne videosu çekeceğiz? Dün hatırlamış, hatırlarsanız A yüz bir kırtasiye alışverişi videosunu çekmiştim. Bugün de BİM'e gittim. BİM kırtasiye alışverişi videosunu çekeceğim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu like atmayı ve ne tarz videolar istediğinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Evet, başlıyorum. Öncelikle elimize gelen ilk şey şöyle çok çiçekli, çok tatlı bir sekreterlik. Gözüme çok güzel geldi. Dedim hem de kullanışlı olur. Bir tane elimde bulunsun. Benim normalde sekreterlik vardı ama kırmızıydı ve kapaklıydı. Rengi önemli değil de kapaklı olması biraz daha kullanışsız yapıyordu. Ben de dedim böyle bir tane de sekreterlik alayım. Bulunsun. Ondan sonra şöyle ne yapışkan not kağıtları gördüm. Bu şekilde. Bunları ben mesela özellikle şu küçükleri falan çok fazla kullanıyorum. O yüzden bunu da almak istedim. Kullanırım bir yerlerde. Sonra Faber-Castell'in böyle onlu bir tükenmez kalem seti vardı. Bundan bende var ama e, <laughs> sıfır almak istedim. Yenilerini aldım. Bu şekilde. Çok kullanışlı bu arada. Bunu tavsiye ederim. Sonra yine bir tane uç aldım. sıfır yedi. dört tane Faber-Castell'in. Dedim ki e, sınav silgisi çok işe yarar. Yani özellikle soruları falan çözerken hani uyduruk silgiler çok fazla iyi silmiyor ya, bu belki iyi siler dedim. Bir de Faber-Castell'in de dedim alayım. Bu şekilde bir tane silgi. İkili. Sonra bunlar da çok uygundu ve geçen gün yine BİM'e gitmiştim. Ee, çok ucuzlardı. İki tane böyle alayım dedim. Bunları da bir kenara koyar, çok iyi kullanırım. Ben yapışkan kağıtları çok aşırı seviyorum bu arada. Bir yapışkan kağıt, bir de uç. Evet arkadaşlar, benim BİM kırtasiye alışverişim bu şekildeydi. Şöyle bir de göstererekten kaldırayım. Şöyle. Ha, kayıyor. Kameram kayıyor. Bu arada bugün farklı bir ortamda çekiyorum size videoyu. Bu şekilde.
Bu şekilde. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi benim, benim kırtasiye alışveriş videom da bu şekildeydi. Diğer e, market kırtasiye alışverişi videosu hangi markette olsun yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olun. Beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.